Herkese merhaba. Ee, bin yıllık sentez ve Cumhuriyet'in ışığı. Bugünlerde umudumu artıran videolara rastlıyorum. Önce Levent Gültekin videosu paylaştım. Çok da etkili bir şekilde İslamcılık öz eleştirisi yapan bir videoydu. Şimdi de Mustafa Öztürk Beyefendi'nin bir videosu üzerinden izleyip hem dinleyip hem de bir paylaşımda bulunmayı çok önemsiyorum. Önce Mustafa Öztürk kardeşim biraz dinleyelim. Ardından görüşlerimi paylaşacağım.
Niye Müslümanlık kurumsal kimlik ve aidiyet, mensubiyet olarak ahlaklı bir insan modeli üretmiyor? Üretmiyor arkadaş, üretmiyor yani, üretmedi. Kur'an-ı Kerim'i evirdik, çevirdik, altından okuduk, üstünden aşağı okuduk, yanından okuduk, çaprazından okuduk. Senelerce Kur'an'da sünnette, Kur'an'da sünnette, Kur'an'da sünnette dedik. Bütün vaazlarımız, sohbetlerimiz Türkiye'nin laik bir ülke olmasından dolayı hep hukuka, şeriata değil de gündelik hayata, toplumsal nizama değil de beşeri ahlaka vurgu yapmasına rağmen. Yani camiye ne zaman gittik geldik, ne zaman hutbe dinledik, ne zaman vaaz dinledikse aman gıybet etmeyin, aman birisinin hakkında suizanda bulunmayın, aman iftira atmayın, aman şunu yapmayın, aman zanda bulunmayın diye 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 sürekli beşeri, insani, ahlaki düsturları öğrenmemize rağmen neden bu kadar ahlaksızız?
Şimdi Mustafa Öztürk Müslümanlığın ahlaklı bir insan üretmediğinden söz ediyor. Aslında o da Müslümanlığın ya da toplumla olan ilişkilerini yine Müslümanlık değerleri katsayılar içerisinde görüyor. Oysa coğrafya bir kaderdir. Ancak Anadolu coğrafyası bu kaderi bir sentez sanatına dönüştürebilmiş yeryüzündeki nadir toprak parçalarından biridir. Bu topraklarda şekillenen İslam anlayışı, ben buna Anadolu Müslümanlığı diyorum, Orta Doğu'nun katı şekilciliğinde, Orta Asya'nın sert bozkır kanunlarından sıyrılarak içine kadim medeniyetlerin mirasını, şamanizmin doğa sevgisini ve insanın içsel yolculuğunu, tasavvufu alan bir yaşama sanatına evrildi. Bin yıllık dönüşüm diyorum ben. Şamanizmden tasavvufa, oradan Müslümanlığa. Anadolu insanı İslam'ı kabul ederken eski inançlarından gelen insanı ve doğayı merkeze alma refleksini terk etmedi. Orta Asya'dan taşınan şamanist kökenler renklerde, adetlerde ve en önemlisi hoşgörü ikliminde bugün hala Anadolu'da varlığını sürdürüyor. Nerede problem yaşanıyor? Hoşgörü kültürünün gelişmediği Afganistan, İran, Pakistan coğrafyasında, Suudi Arabistan coğrafyasında. Bu durum İslam'ın bu topraklarda bir baskı aracı değil, bir vicdan ve ahlak meselesi olarak zaten algılanmasını sağlamış. Yani aslında Müslümanlık tek başına bir ahlak e, adaptesi değildir. Yani Müslümanlık ya da Kur'an okuduğunuzda otomatik olarak bir ahlaka sahip olmuyorsunuz. Onun bir yorumuna ihtiyacınız.
Yunus Emre, Yunus Emre'nin yaratılanı severiz yaradandan ötürü felsefesi aslında bu coğrafyanın dok- doktrinleri nasıl insancıllaştırdığının en somut kanıtıdır. Yani Anadolu'yu diğer Müslüman bölgelerden, inançlardan ya da o yaşamdan ayıran en önemli etken e, Yaradan'ın yarattıklarına duyulan hoşgörü ve yaklaşım tarzı. Şimdi biraz daha iyi dinleyelim Mustafa Bey'i, bakalım neler söylüyor, sonra devam edeceğiz.
Neden? Müslümanlık dediğimiz ya da İslam dediğimiz büyük İ harfiyle yazdığımız müesses kurumsal İslam neden bizim insan olmaklık yolundaki çabamıza zerre kadar katkıda bulunamıyor, bulunmuyor? Sebep. Hiç düşündünüz mü? Ya da neden Müslümanlar doğaya, çevreye, hayvana, eşyaya, tabiata bir ateist kadar, bir deist kadar veya bir ortalama dinsiz, imansız, seküler insanlar kadar veya mesela medeniyet olarak başka coğrafya, Nepal'deki, Katmandu'daki Budist rahipler kadar Müslümanlar eşyaya, varlığa, böceğe, börtüye neden duyarlı davranmıyor? Neden çevresini, tabiatı, ormanı talan ediyor? Neden mesela? Hiç düşündünüz mü?
Evet. Neden bu kadar ahlaksız? Aslında e, ahlaksızlık bütün bir kılıf olarak bu topluma giydirilemez. Yani ben bu anlamda e, Anadolu coğrafyasındaki yaşamı e, tam bir ahlaksızlık modeli olarak görmüyorum. E, eğer e, inanç ya da Müslümanlık ya da Hristiyanlık, kilisenin toplumla da sorun, benzer sorunları bir dayatma değil, vicdani bir bağlama dönüşmesi halinde Anadolu coğrafyasının çözdüğüne benzer bir modelin başka ülkelerde de çözebileceğini ben düşünüyorum. Siyasi sınırların ötesinde Afganistan, İran veya Suudi Arabistan gibi e, coğrafyalarda dinin bir toplumsal denetim ve baskı mekanizması olarak kurgulandığını görüyoruz. Aslında din orada bir yönetim aracı haline. Eğer dini yönetim aracı haline çevirirseniz burada sorunlar başlıyor. Oysa Anadolu dini bir hukuk nizamından ziyade bir ahlak nizamı olarak ve bireysellik olarak görüyor. Yani kişide bitiriyor işi. Bu farkın temelinde Anadolu'nun binlerce yıllık yerleşik kültür mirası ve çok sesli yapısı yatıyor. Tabii ki daha da eski tarihe gittiğimizde kadının ailedeki rolünü de değinebiliriz. Yani biz aslında ataerkil bir ailede, aile yapısından değil, anaerkil bir aile yapısından Anadolu'ya gelen bir e, göçmenler topluluğu. Din burada yaşamımızda bir dayatma değil, bireyin kendisiyle ve evrenle kurduğu kişisel estetik ve etik bir bağ haline gelmiştir. Bunu kendi yaşam deneyimim içerisinden şöyle görebilirim. Ben Konya'da bugün muhafazakar sayılan bir bölgede yetiştim ve çok önem verdiğim insanlardan birisi İlyas Dedem vardı. Çocukluğumuzda İlyas Dedem bizlere e, O geleneklerden gelen iyiliği aktarmak amacıyla ya da çok sevdiği için öyküler anlatır. Bu öykülerin önemli bir kısmı din ve ahlak öyküleri. Yani aslında ben Müslümanlıkla ilgili, inançla ilgili, temel felsefemle ilgili her şeyi ilk öğretmenimi İlyas Dedem olarak görüyorum. Onun hayatla kurduğu bağ, insanlarla kurduğu bağ, canlılarla kurduğu bağ benim için daha sonraki yıllarımda bir e, rehber niteliğini taşıyor. Yani öyle bir insandı ki mesela kendisi Ramazan'ını, orucunu tutan, namazını kılan, hatta Konya'yı bilenler bilmiyorum ama bu yaşadığı Meram'a yakın bölgeden e, merkeze kadar, Kapı Camii'ne kadar her cuma gelerek, o yolu yürüyerek cuma namazını kılıp geri dönen ama yaşamında hiçbir yaşam tarzına karşı da müdahale etmeyen bir. Yani örnek veriyorum, bana namaz kıl dememiştir, bana oruç tut dememiştir. Ama bunu dolaylı yollardan kendi yaşam örneği olarak ele almış. Onun ben bir yalan söylediğini, bir kişinin kalbini kırdığını, bir şekilde ahlak dışı bir davranış gösterdiğini hiç görmedim. Şimdi derste de eğitim bundan daha kişiselleştirilebilir mi? Yani bana tavsiye vermek yerine yaşamını kendisini bu çerçevede yaşamıştı insan İlyas Dedem. Ve bu model aslında benim daha sonraki yıllarda solculuk, felsefe, dini inanış, toplumsal yaklaşım gibi konularda, meselelerde şeye yol açmıştır ben. Bir karar düzenine yol açmıştır. Yani ben meseleyi ideolojiden daha çok, söylenenler daha çok yaşadığım şeylerle, çocukluk dönemine belki bağlar kurmuştur. O nedenle bunu önem, önemli olarak sayıyorum. Yani toplum bütünlüğüyle bir ahlaksızlık bağlamına çevirmekten çok Müslümanlığı siyasal İslamcılık gibi kullanan bir topluluğun ahlaklılık, ahlaksızlık meselesini ele almak daha doğru. Çünkü Anadolu coğrafyasının tüm yaşayanlarını ben ahlaksız olarak görülmesini istemiyorum. Çünkü burada inancın etki alanı elbette ki bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan laik e, cumhuriyetin de etkisiyle sadece kişilerin yaşamlarına ait bir alan. Biraz daha dinleyelim bakalım Mustafa Bey kardeşimiz neler söylemeye devam ediyor.
Ben düşündüm. Ben bunun kendimce bu soruların cevabını da buldum. Ama burada onları anlatmaya fırsat kalmayacak. Ben sadece yaraya neşter attım, cerahatı deştim. Alın pamuğunuzu, pansumanınızı kendiniz yapın. Ne varmış cerahatın içinde, gidin mikrobiyoloji laboratuvarına bakın bakalım içinde ne tür mikroplar barındırıyormuş bu cerahat. Biraz da siz düşünün. Eğer vicdanınız varsa, mahcubiyet duygunuz varsa, hakikaten ya bu nedir bizim hali pür melalimiz, bu reziletimiz, bu kepazeliğimiz diye kendi çukurumuzda debelenip dururken, birbirimizi yiyip dururken, birbirimizi sürekli hırpalayıp dururken, Dış dünyadan bakıldığında bu Müslüman alemin neyin nesidir derken sadece ortada bir çukur görmelerinin sebebini biraz da siz düşünün. Ben o çukurdan kendimi çıkardım. Böyle çukurun başından içeriye doğru bakmakla meşgulüm.
Modernleşmenin ve aydınlanmanın kilometre taşı. bin dokuz yüz yirmi üç bu tarihsel evrimin en parlak ve hayati aşaması. Hiç şüphesiz Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kurulan laik cumhuriyet. bin dokuz yüz yirmi üç devrimi Anadolu'nun yüzyıllardır biriktirdiği bu insancıl ve evrimleşmeye açık potansiyeli modern bir devlet yapısıyla koruma altına almıştır. Laiklik bu coğrafyada sadece din ve devlet işlerinin ayrılması değil, aynı zamanda dinin siyasetin kirli dehlizlerinden kurtarılarak ait olduğu yere, yani bireyin saf vicdana iade edilmesi. Atatürk'ün kurduğu bu yapı Anadolu'yu karanlık bir dogmatizmden kurtarıp adalet, demokrasi ve evrensel değerlerle buluşan bir ışık odağı haline getirdi. Evet, bugün Anadolu coğrafyası çevresindeki tüm kaosa ve radikal dayatmalara rağmen bir demokrasi umudu taşıyorsa bu hem bin yıllık kültürel harcın hem de Cumhuriyet'in sağladığı hukuki güvencenin sonucudur. Bizler İslam'ı kendi kültürel süzgecinden geçirerek demokratik değerlerle harmanlanmış bir geleneğin mirasçılarıyız ve bu mirası çok iyi korumalıyız. Anadolu'nun bu dördüncü gücü sadece geçmişimize bir saygı duruşu değil, aynı zamanda gelecekte bölge halkları ve demokrasiler için bir çıkış yolu ve medeniyet rehberi. Kendi köklerimizdeki o kadim iyilik ve adalet arayışı, laik cumhuriyetin modern ilkeleriyle birleştiğinde sadece bu toprakları değil, tüm gönül coğrafyamızı ve insanlığı aydınlatmaya devam edecek.